Bir yıl önce biri bana yapay zeka ile motivasyon videoları çekip bundan 1 milyon dolar kazanacağımı söyleseydi, güler geçerdim. Ama bakın ne oldu? Gerçekten oldu. Ve eğer şu an bu videoyu izliyorsanız, sizin hikayeniz, sizin milyon dolarlık yapay zeka yolculuğunuz, belki de tam burada başlıyor. Bu bir gecede zengin olma planı değil. Bu teknolojinin gücünden yararlanmak ve fırsatları yakalamakla ilgili. İnanın bana, ben yapabildiysem siz de yapabilirsiniz. Her şey bir gece geç saatlerde başladı. YouTube'da motivasyon videolarına bakıyordum. Ve birden aklıma geldi. Bu mesajı her zaman bir insan mı iletmeli? Neden yapay zeka yapamasın? İşte o zaman kıvılcım çaktı. Kendimi yapay zeka dünyasına attım. Ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yoktu ama öğrenmeye açtım. Bulabildiğim her öğreticiyi, her makaleyi, her bilgi kırıntısını yuttum. İlk denemem tam bir felaketti. Sıfır izlenme. Sessizlik. Ama cesaretimi kaybetmedim. Tekrar planlama aşamasına döndüm, ince ayar yaptım, geliştirdim, denedim. İkinci videom, 27 izlenme, ilerleme. Ve sonra üçüncü video geldi ve inanılmaz bir şey oldu. Patladı. 10.000 izlenme. Bir şeylerin peşindeydim. 10.000 izlenme. Benim için mi? Bir onaydı. Çılgın yapay zeka fikrimin gerçekten işe yarayabileceğinin kanıtı. Ama 1 milyon dolara giden yol, her zaman güllük gülistanlık değildi. Yolda tümsekler vardı. Birçok tümsek. İlk videolarım biraz kabaydı. Yapay zeka sesleri robotik geliyordu, görseller beceriksizdi ve senaryolar, diyelim ki ChatGPT ile hala birbirimizi tanıyorduk. İçerik oluşturmak için saatler harcıyordum ama izlenmeler gelmiyordu. Şüphe içime girmeye başladı. Belki bu yapay zeka olayı sadece geçici bir hevesti, belki de ben bu iş için uygun değildim. Ama sonra kendime bu yolculuğa neden başladığımı hatırlatıyordum. Sıçan yarışından bıkmıştım. Bana neyi başarabileceğim ve başaramayacağımın söylenmesinden bıkmıştım. Bir dizüstü bilgisayarı ve bir hayali olan herhangi birinin bile olağanüstü bir şey yaratmak için yapay zekanın gücünden yararlanabileceğini kanıtlamaya kararlıydım. Başarılı YouTuber'ları inceledim. Videolarını, kurgu stillerini, izleyici etkileşimlerini analiz ettim. Bunun sadece yapay zeka ile ilgili olmadığını fark ettim. Hikaye, duygu, bağlantı ile ilgiliydi.
Motivasyonum en beklenmedik yerlerden geldi. Hayallerine ulaşmak için inanılmaz zorlukların üstesinden gelen sporcular hakkında bir belgesele rastladım. Azimleri, kararlılıkları ve kendilerine olan inançları beni çok etkiledi. Onlar yapabildiyse ben neden yapamayayım? Her başarısız video, her teknik aksaklık, her olumsuz yorum, öğrenmek, büyümek, daha güçlü geri dönmek için bir fırsattı. Bu yolculukta yalnız olmadığımı bilmek her şeyi değiştirdi. Ailem ve arkadaşlarım, tüm bu robotlar ve algoritmalarla ne yaptığımı tam olarak anlamasalar bile en büyük destekçilerimdi. O ilk videoları hatırlıyor musunuz? Bir robotun motivasyon konuşması yaptığı videolar. Oyunumu yükseltmem gerektiğini biliyordum. İşte o zaman yapay zekanın gerçek gücünü keşfettim. Sadece içerik oluşturmada değil, onu yepyeni bir seviyeye çıkarmada. İlk olarak ChatGPT. Bu sıradan cümleler kusan bir sohbet robotu değildi. Bu benim ortak yazarım, beyin fırtınası ortağım, senaryo doktorumdu. Peki, ya harika bir senaryoyu hayata geçirecek bir ses olmadan ne işe yarar? Eleven Labs ve PlayHT devreye girdi. Bu yapay zeka ses oluşturucular oyunun kurallarını değiştirdi. Aniden, videolarım robotik monologlardan izleyicileri içine çeken büyüleyici hikayelere dönüşüyordu. Görsellerin ses kadar önemli olduğunu biliyordum. YouTube'daki insanlar sadece ilham verici bir şey duymak istemiyorlar. Aynı zamanda görmek de istiyorlar. İşte tam da bu noktada Pictory ve Runway devreye girdi. Bu yapay zeka video düzenleme platformları, emrimde bir Hollywood stüdyosu varmış gibiydi. Pictory, senaryolarımı hızlı bir şekilde ilgi çekici videolara dönüştürmek için başvurduğum yerdi. Dakikalar içinde stok görüntüleri, müzik ve metin ekleyebiliyordum. Ama Runway, yaratıcı fikirlerimi gerçekten serbest bırakabileceğim yerdi. Bu platform, benzersiz yapay zeka destekli görseller oluşturmama olanak tanıyarak videolarımı mini şaheserlere dönüştürdü. En iyi yanı, hiçbir fantezi ekipmana ihtiyacım yoktu. Pahalı kameralar, aydınlatma düzenekleri, yeşil ekranlar yok. Sadece güvenilir dizüstü bilgisayarım ve yapay zekanın gücü. ChatGPT senaryolarımı yazarken, Eleven Labs ve PlayHT onları hayata geçirirken ve Pictory ve Runway görsellerle ilgilenirken tüm parçalar yerli yerindeydi. Ama hala bir şey eksikti. Videolarım teknik açıdan iyiydi ama belirli bir je ne sais quoi'den yoksundu. Benden yoksundu. Tamamen yapay zekaya güvenmenin bir tuzak olduğunu fark ettim. Kendi sesimi, kendi tarzımı, kendi benzersiz bakış açımı bulmalıydım. Bu yüzden videolarıma daha fazla kendimden katmaya başladım. Kişisel anekdotlar, başarısızlıklar ve zaferler paylaştım. Ve biliyor musunuz? İşte o zaman sihir gerçekten olmaya başladı.
Kalbimi ve ruhumu içeriğime dökmüştüm. Ama YouTube'da başarı, kaprisli bir canavar. Tüm doğru malzemelere, mükemmel tarife sahip olabilirsiniz ama bazen biraz fazladan bir şeye ihtiyacınız olur. Ve bu kıvılcım benim durumumda tek bir video şeklinde geldi. Başlık önce aklıma geldi. Hayat seni kırmaya çalışacak. Tekrar ayağa kalkmayı unutma. Basit, güçlüydü ve iletmek istediğim mesajı mükemmel bir şekilde özetliyordu. Özel bir şeye sahip olduğumu biliyordum ama insanlarda ne kadar yankı uyandıracağı hakkında hiçbir fikrim yoktu. Videoyu gece geç saatlerde yükledim, fazla bir şey beklemiyordum. Daha önce hayal kırıklığına uğramıştım. Umutlarım YouTube algoritmasının acımasız kayalıklarına çarpmıştı. Ama bu sefer farklıydı. Ertesi sabah bir bildirim seliyle uyandım. Telefonum durmadan vızıldıyordu. Ekran arkadaşlarımdan, ailemden, hatta uzaktan tanıdıklardan gelen mesajlarla aydınlanıyordu. Videoyu görmüşlerdi, paylaşıyorlardı, hakkında konuşuyorlardı, umut ve direnç mesajından çok etkilenmişlerdi. Ama sadece yakın çevrem değildi. Tamamen yabancılar ulaşıyordu. Sözleri gelen kutumu minnettarlıkla dolduruyordu. Videonun onlara nasıl dokunduğunu, hayatlarında nasıl mükemmel bir zamanda geldiğini, onlara devam etme gücünü nasıl verdiğini anlattılar. Bunalmış, mahcup ve derinden etkilenmiştim. Bir zamanlar internetin sessiz bir köşesi olan YouTube kanalım aniden aktiviteyle dolup taşıyordu. Hayat, seni kırmaya çalışacak videosunun izlenme sayısı sayfayı yenileyemeyeceğim kadar hızlı tırmanıyordu. 10.000 izlenme, 50.000 izlenme, 100.000 izlenme. Paylaşımlar, beğeniler ve yürekten gelen yorumlarla beslenen bir orman yangınının yayılmasını izlemek gibiydi. Ama sadece sayılarla ilgili değildi. İçeriğimin etrafında oluşan toplulukla ilgiliydi. İnsanlar videolarımı pasif bir şekilde tüketmiyorlardı. Etkileşimde bulunuyor, bağlantı kuruyor, birbirlerini destekliyorlardı. Ortak bir amaç duygusu ortaya çıktı. Büyüme, ilham ve biraz yapay zeka destekli sihir arzusuyla birleşmiş bir kabile. Her yoruma, her mesaja, her geri bildirime yanıt vermeye özen gösterdim. Şimdi ne düşündüğünüzü biliyorum. Elbette video harikaydı ama muhtemelen sadece şans eseriydi, değil mi? Ve belki de biraz şans faktörü vardı. Ama aynı zamanda YouTube algoritmasının kaprislerinin ötesine geçen bir şeye rastladığıma da inanıyorum. İnsanların bağlantı, ilham ve mücadelelerimizde yalnız olmadığımızı hatırlatma konusundaki evrensel ihtiyacına dokundum. Ve algoritma bunu da hissetmiş gibiydi. Videom her yerde görünmeye başladı. Momentum artıyordu ve demir tavında dövmem gerektiğini biliyordum.
Yıllardır bu finansal özgürlük hayalinin peşinde koşuyordum. Ve aniden, tam önümdeydi. Bilgisayar ekranımda parlıyordu. 100 dolar. İlk YouTube ödemem. 100 dolar bazı insanlara fazla gelmeyebilir. Ama benim için, hayat değiştiren bir miktardı. Herkesin hayal ürünü olduğunu düşündüğü çılgın yapay zeka fikrimin gerçekten gelir getirebileceğinin kanıtıydı. O 100 dolara baktığımı hatırlıyorum. Aklım olasılıklarla yarışıyordu. Kanalımı tekrar yatırım yapabilir, ekipmanımı yükseltebilir, hatta iş yüküne yardımcı olması için bir sanal asistan tutabilirdim. Olasılıklar sonsuz görünüyordu ve uzun zamandır ilk kez kaderimi gerçekten kontrol altına aldığımı hissettim. Sonraki birkaç ay yaratıcılık ve koşuşturmacalıkla geçti. Hayat seni kırmaya çalışacakın başarısı bir fırsatlar dünyasının kapılarını açmıştı. Markalar işbirliği yapmak için can atarak ulaştılar. Gelen kutum sponsorluk teklifleriyle dolup taşıyordu. Her biri diğerinden daha cazipti. İlk başta temkinliydim. Değerlerimle örtüşmeyen markalarla ortaklık kurarak dürüstlüğümden ödün vermek veya izleyicilerimi yabancılaştırmak istemiyordum. Ama kısa sürede sponsorlukların doğru yapıldığında kazan kazan durumu olabileceğini fark ettim. Bana içeriğimi yükseltmek, daha geniş bir kitleye ulaşmak ve nihayetinde ilham mesajımı daha fazla insana yaymak için kaynaklar sağlayabilirlerdi. Ve sonra kurslar vardı, İnsanlar bana ulaşıyor, başarımı nasıl tekrarlayabilecekleri konusunda tavsiye istiyorlardı. Yapay zekanın gücünden nasıl yararlanılacağını, ilgi çekici içerik nasıl oluşturulacağını, sadık bir takipçi kitlesi nasıl oluşturulacağını bilmek istiyorlardı. İnsanlar bana hep soruyor, sır nedir? Birkaç yüz izlenmeden milyon dolarlık bir imparatorluğa nasıl ulaştın? Ve anlıyorum, herkes o sihirli formülü, bir gecede başarıyı açığa çıkaran o tuhaf numarayı istiyor. Ama gerçek şu ki, kısa yol yok. Sihirli değnek yok. Ama bazı temel bileşenler, bazı temel prensipler var ki, yolculuğuma katkıda bulunduklarına inanıyorum. İsterseniz gizli sos deyin ama unutmayın, bu sos ancak işe koyulmaya, didinmeye, vizyonunuzdan asla vazgeçmemeye istekliyseniz işe yarar. Her şeyden önce, kısa tutun, öz tutun, etkili tutun. İnsanların dikkat süreleri her zamankinden daha kısa, özellikle çevrimiçi ortamda. Onları ilk kareden yakalamanız ve sonuna kadar dikkatlerini çekmeniz gerekiyor. Bu, gereksiz girişleri, uzun uzadıya konuları kesmek anlamına geliyor.
Konuya gelin, mesajınızı vurucu bir şekilde iletin ve daha fazlasını istemelerini sağlayın. İkincisi, duygu her şeydir. İnsanlar hikayelerle, savunmasızlıkla, ham, filtrelenmemiş duygularla bağlantı kurar. İçeriğinize biraz kendinizden katmaktan, mücadelelerinizi, zaferlerinizi, benzersiz bakış açınızı paylaşmaktan korkmayın. Kişiliğinizin parlamasına izin verin. İnsanlar karşılık verecektir. Size bahsettiğim o yapay zeka seslerini hatırlıyor musunuz? Farklı tonlarla, farklı vurgularla deney yapın. Doğru duyguları iletenleri, mesajınızla uyumlu olanları bulun. Üçüncüsü, müzik ve görseller önemlidir. Müzik, neşe ve heyecandan üzüntü ve yansımaya kadar çok çeşitli duyguları uyandırabilir. Mesajınızı tamamlayan, videolarınızın ruh halini ve tonunu güçlendiren parçalar seçin. Ve görsellerin gücünü küçümsemeyin. İzleyicileri meşgul eden görsel olarak çekici bir deneyim yaratmak için yüksek kaliteli görüntüler, dinamik geçişler ve göz alıcı efektler kullanın. Unutmayın, insanlar telefonlarından, dizüstü bilgisayarlarından, dev akıllı TV'lerinden izliyor. Patlamasını sağlayın. Ve son olarak, paylaşılmayı yalvaran içerik oluşturun. Bir düşünün. İnsanlar neden çevrimiçi olarak bir şeyler paylaşıyor? Çünkü onları güldürüyor. Çünkü onları düşündürüyor. Çünkü kendi değerlerini ve inançlarını yansıtıyor. Sohbet başlatan, harekete geçiren, insanların görülmüş ve anlaşılmış hissetmelerini sağlayan içerik oluşturun. Cesur olmaktan, risk almaktan, yapay zeka tarafından oluşturulan içeriğin sınırlarını zorlamaktan korkmayın. Ama algoritmalarla, tüm bu dijital bekçilerle ilgili şöyle bir şey var. Sürekli değişiyorlar. Bugün işe yarayan, yarın işe yaramayabilir. Bu yüzden algoritmanın peşinden koşmak yerine, kitlenizle gerçek bir bağ kurmaya odaklanın. Onlarla etkileşim kurun, yorumlarına yanıt verin, geri bildirim isteyin. Topluluğunuzu besleyin, onlar sizin en büyük savunucularınız, en sadık hayranlarınız olacaklar. Bu sadece benim hikayem değil. Bu, yapay zekanın gücünün, açığa çıkarılmayı bekleyen potansiyelin bir kanıtı. Elinde sadece bir dizüstü bilgisayar ve bir hayal olan benim gibi sıradan biri bunu başarabildiyse, sizin neler yapabileceğinizi hayal edin. Araçlar orada, fırsatlar sonsuz ve tek sınır kendi hayal gücünüz. Belki şu anda orada oturuyorsunuz, aynı ilham kıvılcımını, daha fazlası için aynı açlığı hissediyorsunuz. Onu görmezden gelmeyin. Korkunun sizi engellemesine izin vermeyin. Dünya her zamankinden daha hızlı değişiyor ve yapay zeka bu değişimin ön saflarında yer alıyor. Bu, bunun bir parçası olma, inovasyon dalgasına binme ve olağanüstü bir şey yaratma şansınız.
İlk adımı atın. Yapay zeka dünyasına dalın. Deney yapın, öğrenin ve başarısız olmaktan korkmayın. Çünkü başarısızlık başarının zıttı değil, hayallerinize ulaşma yolunda bir basamaktır. Ve kim bilir, belki de, belki de, milyon dolarlık yolculuğunuz tam burada, tam şimdi başlıyor.